Merhaba Adem abi!
Hadi bakayım.
Adem abi, Sevtap abla camları siliyor.
Beni bekliyor. Bir gün görmese hasta oluyor.
Yandan çarkı, ne haber?
Haberler iyi. Postacılar yarışına beni seçtiler. Yarın sabah çalışma başlıyor. Günde yirmi kilometre. Ama ben hafif hafif çalışmaya başladım.
Senin nişan işi ne oldu? Yattı mı yoksa?
Kim demiş? Abisine yazdılar Almanya'ya.
Allah, yandın! Sen onun abisini gördün mü?
Yo.
Hastanın tekidir, vermez oğlum o herif kardeşini kimseye.
Benden iyisini mi bulacak?
Oho! Sana gelinceye kadar kimler istedi de vermedi.
Haklı. Kızın evi var, malı mülkü var. Damada yedirmek istemiyor adam.
Ben yiyeceğim, görürsünüz. İşte buraya yazıyorum. Sevtap benim kısmetim. Evine de oturacağım, parasını da yiyeceğim. Kız aşkımdan camlara tırmanıyor. Eline sağlık Sevtap. Çok güzel olmuş, bal gibi.
Afiyet olsun.
Vallahi kızım diye söylemiyorum, elinden her bir iş gelir.
Öyle Allah için, her şey geliyor.
Oğlum Latif de bir dikiş makinesi yolladı Almanya'dan. Elektronik.
Ne? O da mı elektronik? Yapma be Rasim amca.
Ne diyorsun oğlum? Ayarlıyorsun, iki dakikada pantolon dikiyor.
Yok ya.
Hmm.
Herifler neler icat ediyor. Latif Bey de eksik olmasın, Almanya'da ne çıksa hemen buraya yolluyor. <laughs>
Koysana oğlum. Koysana.
Şu bizim işi bitirelim artık be Rasim amca, kurban olayım.
Bitecek inşallah oğlum. Biraz daha sabret. Akşama sabaha mektup bekliyorum Latif'ten. Onun da rızasını alalım, gerisi kolay.
Allah razı olsun. Hakiki babamdan çok severim seni.
Eksik olma.
Hayrola Asım? Sen bu mahallede ne geziyorsun?
Burada birine telgraf var Almanya'dan. Rasim Yılmaz Türk. Tanır mısın?
Tanımam mı? Kayınbabam. Allah Allah! Niye telgraf çekti acaba? Mektup bekliyorduk. Ben götürürüm.
Oldu.
Bunda bir iş var ya. Dur bakalım hayırlısı.
Gavur icadı işte bu Rasim amca. Şu kadarcık aletin içine herifler dünyayı sığdırıyor.
Tez ayaklarından asıp yüzer değnek, sonra da zindana atın. Baş üstüne efendimiz, götürün.
Posta!
Sevtap, kapıya bakıver kızım.
Peki baba. Bakıyorum.
Hasan Bey, senin atalar niye hep kullardan yana?
Müjde, telgraf var abinde.
Öyledir efendimiz, ayaküstü uydurulmaz. He? Ne dedin, ne dedin?
Baba, ben kardeşimi postacıya vermem. Stop. İki haftaya kadar oradayım. Stop.
Kızım sen bu abinin aklıyla hareket edersen hiç evlenemezsin.
Ben de intihar ederim. Uyku hapı içerim.
Kız deli olma, enayi misin? Şimdi girelim içeri. Sen bu telgrafı Sevtap'ın evlenme işine çok sevindim diye oku. Sonra da telgrafı yok et. Tamam mı?
Tamam.
Hadi.
Baba müjde! Telgraf geldi abimden.
Gözlüğüm nerede?
Ben okurum. Kardeşimin işine çok sevindim, stop. İki haftaya kadar oradayım, stop. Ellerinden öperim, stop.
Gözün aydın Rasim amca.
E, senin de oğlum, senin de. Hepimizin gözü aydın.
Sevtap'ı istemeye annemi ne zaman getireyim?
Yarın.
Olur tamam.
Acelen ne kızım?
Kız artık dayanamıyor canım.
Otursana Adem. Yabancı yer mi burası? Evin sayılır artık.
Öyle ya, otursana Adem.
Bu herif ne geziyor burada? Evimde istemem böyle adamları. Maşallah Lütfü Bey. Ne zaman gelsem buradasınız. İyi iyi.